Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz dostlar.
Bugün bir kuş videosuyla karşınızdayız. Muhabbet kuşlarında çok güzel bir üretimhane kurduk sayılır. Az bir eksiği kaldı.
Ne yan eksik, daha ne var burada?
Ya hani 4 kuş koyacağız şimdi.
Ha, kuş olarak eksik var.
Onlar kuş olarak eksik. Diğerlerinin sistemi de tamam.
Korkutuyor beni arkadaşlar. Eksik eksik diyor.
Eksik şimdi orada 100 çift yapacağız.
Durmadan sağa sola gidip bir şey alıyoruz. 100 çift.
<laughs> Tabii ki yani.
Mantıklı.
Bu arada Fatih abi de demin bir sinir krizi geçti.
<laughs> Yok beni sinir krizi. Haydi. <laughs> Şey.
Bu arada videoyu da beğenmeyi unutuyoruz.
Harbiden bu ara videolar beğenmiyor.
Video ilerlemeden bir beğeni, yorum, bir şeyler yapalım. Şimdi kuşta yorumları da bekliyorum. Güzel kafes aldık. Onu göstermiştik gerçi videoda. Temizlendi, yerini aldık.
Temizlik halini göstermiştik. Şimdi kuruldu ya.
Aynen. Şimdi sistemini de kurduk.
Sulu, mulu, akıllı yemli.
Çekmecelerini aynen.
Onu tanıtırız.
Şu an kuşlarımız hazır. Yani burada inşallah nasip olursa. Ben şu an bayağı hevesliyim kuş üretiminde.
Sen başından beri kuş üretiminde heveslisin.
Yani kolay, yani kolay işler.
İlhan abinle her ne kadar şey yapsanız da kolay, masrafsız.
Bakalım maliyet hesabında kafesler dahil ben şimdi bir defter tutacağım. Onu sizlerle de paylaşırız. Nasıl bir maliyet çıkıyor? Ne oluyor? Ne bitiyor? Hani yeni üretime başlamak isteyen arkadaşlara da bir fikir olur.
Evet.
Hani kuş üretiminden ne kadar para kazanılır gibi bir video. Direkt hesabı tutacağımız için oradan çekebiliriz.
Ya onu ayrı iki tane seri yapabiliriz. Hani tavuk, kuş, bunların üretiminden ne olur?
Tamam. Balıkta üretim yapmıyoruz. Orada da olur.
Yeri gelir balıkta yaparsak o da olur da balık için şu an çok hani erken. Çünkü dükkanda daha balık müşterisi üretimi kaldıracak kadar bir hız yok.
Aynen.
Yani ağzında ciklet yavrusu olan balığımız var arkadaşlar. Biz gençken balık beslerken böyle bir balık bulduğumuzda kaçırmazdık. Bakın.
Ben de kuşları yakalayayım o arada.
Kuşları yakalasan aynen. Bakın şimdi şu balığımızın ağzı dolu, yumurtalarını çeviriyor. Hatta belki de çıkmıştır. Ben ameliyat olduğumda bu balık ağzını almış mıydı?
Almıştım.
O zaman çıkmıştır ya da çıkmak üzeredir. Şimdi biz böyle bir balık gördüğümüzde hiç kaçırmazdık. Yani Pet Shop'tan hemen kapardık o balığı. Geçen Yunuslardan birinde de vardı. Şimdi lepistesleri doğurttuk burada. Şu yuvalıklardaydı arkadaşlar. Onları biraz büyüttük. Onları İbrahim bir arkadaşa hediye etti. Yani balık hobisi eskisi kadar hareketli değil.
Şimdi burada kızgın bir dişimiz.
Kızışmış. Şöyle bir netleştireyim. O arada müşterimiz geldi, bir durdurduk.
Evet. Kızımız bayağı kızış.
Isırıyor mu?
Öyle ısırması da yok aslında çok fazla. Şimdi elle sıktığım için ister istemez bu kadar yapacak ama papağandaki olaydan, yani bir papağanı böyle tutup yok, bu çok değil.
Şu an bazen muhabbet de ısırıyor ya bazı kuşlar.
Şimdi buna çok güzel bir eş var arkada. Bunları çok güzel eş yapacağız.
Direkt koyalım onu. Bir daha şey yapma. Kafese koyup oradan da yakalamaya uğraşma.
Ha, tamam, götürelim o zaman.
Buradan başka ne alacaksın?
3 tane daha dişi alacağım.
3 tane daha dişi.
Dişileri de yerlerine koyalım. Onlar yerine alışsın. Erkekleri direkt yanlarına atarız.
O bir tane kırmızı göz lutino var ya, müşteri için getirdiğimiz.
Aha. Onu da getireceğim.
Onu da koy buraya bence. Madem daha sonra bakacaklarmış.
Önce abi istersen erkeği göster. Flaşı da açabilirsin belki karanlıksa.
Evet. Aslında görünüyor. Şu ama şöyle açalım.
Dur ben kapağı da.
Dur.
Dur ben tutayım. Heh.
Adamım. Flash çok parlattı onu ya. Heh. Böyle daha iyi. Bakın arkadaşlar.
Şimdi buna ilk eşimiz, ilk takımımız.
Hadi hayırlı olsun.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Geç bakalım.
Bu arada tamam.
Abi sen burayı bir gözlemle. Ben hem diğerlerini yakalayıp geleyim. Birbirlerine vurma olayı olacak mı? Kapağı da açıkta tutabilirsin. Ha, sistemi de gösterebilirsin.
Şu arada anlatayım ben. Büyük suluklarını taktık arkadaşlar. Bakın. Bu taraflara mavi suluk takmış. Buralara sarı. Yani bordo mavi takmamış da sarı lacivert gibi. Ama Allah'tan bebek pudra mavisi. Sarı lacivert değil. <laughs> Şimdi burada arkadaşlar iki tane sarı düz renk kuşumuzu koyduk. Büyük sulukları taktık. Bir tane yemliğe, standart yemliğe kum koyduk, kuş kumu. Buraya akıllı yemliğe normal yemlerini koyduk. Kızıl dalları vereceğiz. Kalamar kemiklerini vereceğiz. Sistem o şekilde devam edecek. Şimdi diğer kuşları getirsin İbo. Bakın. Böyle bu şekilde bu arayı üretimhaneye çevirdik. Depoyu boşaltmıştık. Sonra malzeme geldi arkadaşlar. Bakın o malzemelerin bir kısmı buraya geldi. Arka taraftaki bizim ana kucağın üstünü değerlendirdik. Burayı biraz boşalttık. Bakın bu şekilde. Burada 10 bölme var. Burada üretim kafeslerinde de yuvalıkları takılı olarak hazırda 6 bölme var. Buraya arkadaşlar sultan çiftimizi o kendi kafeslerinden aldık. Buraya koyduk. Yani burada daha verimli olacağını düşündük. Bir daha orada ayrı burada ayrı olmasın dedik. Bakın sultan çiftimiz de burada. Arkadaşlar burada ortada üst taraf buradaki kuşlarımızın yuvalığı. Bu arada onların yuvalıklarını da plastiklerini de yıkadık. Bakın bu alt tarafta bizim sultanların. Buradan yavruları kontrol edeceğiz. Sistem güzel. Bunların da işte akıllı yemliğe yemlerini koyduk. Bakın burada da yine aynı şekilde ne derler ona, çekirdekleri, karışık yemleri var. Yine kumları mevcut. Büyük suluklarında da suları var. Bunları artık kalamar kemiği ve daldarıyla birlikte hazırlayacağız. Bizim çiftimiz de şu an için kavga etmedi. Uzak duruyorlar. Ama hiç kavga etmediler.
Evet, geldik.
Şu
Bir çift daha geldi. Bak. Bunları da böyle bir çift yapacağız. Şimdi bu kırmızı göz aynen.
sarı erkek. Şöyle gösterelim.
Bu ulan bırak bu iyi ısırdı ha.
Kırmızı göz albino. Bazı muhabbetler çok iyi ısırıyor diyorum ya.
Tamam oğlum. Ulan bırak. <laughs> Şimdi bunun rengi çok güzelmiş ya. Dişiler.
Ya sarı lacivert yapıyorsun hep kuşları ha.
Ya bu dişi o. Yo, denk geldi.
Ya bırak şimdi ya.
Bunu İlhan abi söyledi, bu kuşla bu kuşu eş atmamızı.
Güzel renk mi çıkar dedi.
Böyle dedi yani, bu ikisini at dedi. Niye diye ben de sormadım açıkçası.
At bakalım ne oluyor. Yukarıdakiler hiç kavga etmedi daha.
İyi maşallah.
Yani onlarda böyle bir hareket bile olmadı.
Ne oldu? Niye kızıyorsun?
Erkek korktu. Bak kalbi nasıl atıyor bak.
Aynen.
Yaklaşsana.
Şu an dişiden mi korktu bu? Bizden mi korktu?
Elde getirdiğim için ortam değişikliği. Şimdi diğer dişileri de getireyim ben.
Getir. Onlara erkek var mı şu an?
Şu an onlara yok da. İnşallah olacak.
Hadi bakalım, inşallah onlara da erkek olacakmış arkadaşlar. Bakın bunlar hala. İyi, kavga etmemeleri güzel ama kavga ederlerse arkadaşlar o eş olmuyor. Şimdi bunları da gözlemlemek lazım. Bu erkeğimiz biraz korktu. Bakın dişi gayet tünek üstünde sakin. Ama erkek bir tık daha stres oldu. Belki kurda yapıyor olabilir. Ama şu an stres hali var yani. Evet, tüneye çıktı bakalım. Yan yana gelecekler mi? Hadi öpüşün, koklaşın bakalım, arkadaş olun. Zaten Rıfkı biliyorsunuz bizim eski Sultan Papağanımız, yani takımımız. Rıfkı ile hanımı beraberler. İnşallah aşağıdaki yuvalıkta bence ne derler, kafeslerinde burada yerde olduğu için arkadaşlar girip çıktığımızda bence korkuyorlardı. Bir de kuş sesi yoktu. Şimdi inşallah burada mutlu mesut onlar da yavrularını yapacaktır. Çünkü bayağı güzel bir sultan hareketi var.
Bunların da rengi çok güzel ya. Baksana. Biraz ters tuttum yakalarken ama.
Yok, güzeller.
Ya renk olayı süper ya kuşlarda.
Ben düz renklerde istiyorum ama.
Kaçırırım diye de. Bu kızgınlıkta şu an. Yani şu an burası şöyle deneme amaçlı bir bakalım üretim oluyor mu? Kuşlar ortama uyum sağlayabilecek mi? O şeyi yakalayacağız mı? Şu an kendi elimizde olanlardan, yani özellikle damızlık erkekleri aldım sadece İlhan abiden. Hani ekstra dışarıdan şu anlık kuş almadık. Bir görmek istiyorum.
İlhan'da şu an yok mu başka damızlık erkek?
Şu an damızlık erkek yokmuş. Yani bir de şu 10 takımı doldururuz. Bir görelim.
Zaten ondan sonra Rainbow'dur, Show Jumbo'lardır arkadaşlar.
Aynen. Özel ırklar. Cennet papağanı.
Yani biz biliyorsunuz tavukta da özel ırk tercih ediyoruz. Muhabbette de yaparız yani Show Jumbo'ları falan inşallah.
Şov Jumbo da şöyle en tepeden bir dizeceksin. Üf.
Bir alışsın İbrahim üretime de.
Yani bir görmem lazım. Ne olacak, ne bitecek?
Ben çocukken yavru alıyordum muhabbetten. Yaklaşık 10 yaşlarda altımıza pet shop açılmıştı.
Akıllı yemli yanlış yere takmışız. Şuradan bırakayım. Bak bu tünekleri de böyle takmıştım dedim ya.
Bırak. Aha.
Buradan açılıp kapanabiliyor yani.
Ama oradan kuş alamazsın da zaten kuş almalık bir şeyin yok.
Yani bu kuşları ellemeyeceğimiz için bunu da şu tarafa atayım. Oradan da görmüş olalım.
Evet.
Hadi bakalım bunları koca adaylarını <laughs> bekliyoruz.
<laughs>
Nasıl oldu?
Buradan.
Sultanları da aldım buraya. Tüneyi takarken biraz ıslandı altları.
Şu rengi çok güzelmiş bunun ama.
Onun da güzel. Ya ben daha çok şu hangisi? Şu çok güzel.
Yok yok, bak bunun arka kuyruk muyruk böyle petrol yeşiline dönüyor.
Bir açık, evet. Biraz dönmüş.
Onun da rengi çok güzel. Şu mavi de çok güzeldi.
Şimdi yuvalıkları takmadım daha. Bakın hepsinin yuvalığı, onu da göstermiş.
Gösterdim.
Ha, gösterdim mi?
Temizledik.
Bunların yuvalıkları hazır. Yıkadım. İçine kedi kumunu da koyacağız.
Bu üst taraf buranın. Alt taraf da diğer tarafın.
Aynen, girişi burada onun da.
Şöyle bakın.
Şey yapacağım. Bunların üstlerine ufak kağıt yapıştıracağım, yapışkanlı kağıtlardan. Yatış tarihini, ilk yumurtlama tarihini. Herhangi bir karışıklığa şey vermeden. Hani günü doldu mu, çıktı mı, çıkmadı mı?
Hayırdır, kuluçka makinesine de mi koyacaksın yumurtalarını yoksa?
Muhabbet kuşunda ya koyuluyordur herhalde, bilmiyorum hiç. Dikkatimi çekmedi ama.
Tecrübe eden arkadaşlar varsa geçen bizim İBA kuluçka makineyi alan arkadaş onu soruyordu.
Varsa
Muhabbet kuşunu kuluçkaya koyabilir miyim diyordu.
yani koysa bile günde çok fazla ilgilenmesi lazım.
Vallahi dedim hiç koymadık.
Elle besleme yapması lazım.
O şey dedi, şov jumboları varmış onların.
Hı hı.
Ondan sonra bazı anne baba çıkaramıyor ama besleyebiliyor dedi.
Ha, çıkarıp altına sürecek.
Diğerlerinin altına sürecek, diğer çıkaranların.
Yapılabilir.
Onu da bir araştıralım.
Deneyelim. Çiko araştırmaya gerek yok. Direkt <laughs> deneyelim diyormuşum. Şaka şaka. Bir araştırırız. Çiko ile Rıfkı kendi kafesinde işi halledemediler.
Ben kendi Çiko'nun ismini unutmuştum ya. Rıfkı dedim ve Hatun'u. Şimdi
Çiko ile Rıfkı'dan bayağı ümitliydim ama
ama onlar bu yerde bence girdik çıktık buraya arkadaşlar, giriyoruz çıkıyoruz, korktular.
depoyu yeniledik.
Evet, tabii.
Şey yaptık.
Burada depoda bayağı bir yine ürünler <laughs> var. Bakın şöyle.
Stoklar güncellendi.
Stoklar güncellendi.
<laughs>
Arkada bizim asıl malzeme arkada.
Aynen.
Arkada ana kucakların üstü, oradaki lavabonun üstü.
Kafesler, kuş kumları, orası bayağı bir dolu.
Her yeri şey yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim ofisi de biraz toparladık.
Aynen. Oralarda da yerler açılacak. Şu anlık herhangi bir durum yok herhalde kuşlarda.
Yok, şu an hiç biri birbiriyle kavga etmedi henüz.
İşte tam sarı oldular.
Bunlar ben böyle seviyorum ya. Benim olayım tek renk.
Melül melül. Şeyde beyazlar var, onları da ayıralım.
Tek renk. Neydi?
Ama yavrular işte, onların büyümesi.
Beyazlar dedim, biraz önce sattığımız çifti demiyorsun.
Onlar vardı. Biraz var, bir iki tane daha var beyaz. Dişi erkek oranına bakmadım da.
Ama yavru onlar daha ya onları.
İşte onların büyümesi. Yani sonraki süreçte kendi yavrularımızı büyüteceğiz. O mantıklı. Aslında mantıklı olan sıfırdan kendimizin büyütmesi ama öyle bir zaman yok. Yani burada benim bir an önce bir denemeyi yapıp ortam nasıl, üretim moduna girecek mi? Şimdi burada havalandırma var. Ortamın sıcaklığı düşmüyor. Hani her şey böyle, ortam hazır.
Ayarlandı. Patron ayarladı, ortam ayarladı. Şu an ortam sizin üremeniz için kızlar.
Her şey hazır.
Konfor şartlarınız tamam.
Bir sıkıntı da gözükmüyor.
Havanız temiz. Kavga eden yok. Bunların zaten nefes alıp vermeleri normale döndü. Şu arkadaki mavi dişimiz biraz şey yapıyor.
Hala hızlı nefes alıyor değil mi?
Aynen. O dişi değil mi? Evet.
Hı hı. Dişi dişi. O kızgınlıkta, bu daha kızışmış durumda değil.
Evet, o beyaz gaga.
Bu da kızgınlıkta. Buna hemen aciliyetli bir eş bulup
Hadi inşallah.
bakalım, böyle bir heves ettik.
İyi bak, dışkılar da normal. Rengi, kıvamı, her şeyi. Sağlıklı kuşlar. Bunlar da geldi hemen püflerini yaptı.
<laughs>
<laughs> Gençler ve kendini genç hissedenler. Evet İbo'cum.
Güzel oldu.
Burada 10 bölme, orada 6 bölme.
Aynen.
Karşıya da büyük üretim kafesleri alacaksın. Biz bundan arkadaşlar size yatırım maliyetine kadar, kuş yatırım maliyeti dahil, amortismanı. Burada ufak tefek bir elektrik de hesaplarız sizler için. Bizim havalandırma ve elektrik çalışıyor devamlı zaten ama bir maliyet hesabı yaparız.
Yani onlar hani ayda 30-40 böyle yazılabilir.
Evet, onları bir liste yaparız Excel'de. Sizlere paylaşırız. Siz de muhabbet kuşu üretim düşünenler. Şimdi buradaki bizim avantajımız, biz kuşu kendimiz satacağız.
Yani.
Şimdi üretimci arkadaşların en büyük sıkıntısı bazen satmak oluyor ama kaliteli kuş arkadaşlar elde kalmıyor. Bize geldiği zaman biz yerli üretimi daha çok tercih ediyoruz.
Tabii.
İthal kuş hiç almadık şu ana kadar.
İthal hiç almadık. Çok uyguna geliyor ithaller. Yani buna inanabilirsiniz ama yani ne olduğu belli değil.
25'lere kadar düştü mü?
Düştü. Daha bile düşük. Yani hatta arıyorlar falan ama gerek yok. Yani araba dolusu geliyor arkadaşlar. Papağanlar falan. Şimdi insanlar uygun istiyor. Tamam, uygun istiyor diye de biz ithale giremeyiz. Belli bir standardı vardır bu işin. Yerli üretimde
Adam bir ay sonra rahatsızlanan hayvanı için bile seni arıyor. Bir ayda sanki.
bir ay yani yerli kuş yarın sabah öldü.
<laughs>
Tabii ki canlıdır. Ne olacağı belli olmaz. Ama ithal kuşlarda tamamen sürpriz. Şimdi bu kuş aylardır bende. Bunun ne olduğunu biliyorum. Kendimiz çıkarttığımız zaman anaçlardaki hastalık durumunu biliyorsun, ortamı biliyorsun. Yani o yüzden rahat oluyorsun ama
Bir de Türkiye şartlarında yani yavru dünyaya geliyor.
tabii ortam havaya alışmış.
Tabii yani.
Şehir değişikliği bile bence büyük bir olumsuzluk.
Tavuklarda bile öyle ya.
Tavukta da öyle. Şimdi adam deli gibi yumurta alıyor. Bizim de aynı şekilde bazı gruplarda başımıza geldi.
Geldi.
Yumurta alamadığımız takımlar gittiği yerde yumurta makinesi gibi yumurta yaptılar.
Teşekkür aldık.
Teşekkür. <laughs> Aynen. O zaman hayırlısıyla üretim yapmak nasip olur inşallah diyelim.
Evet İbo'cum. Fatibo'ya ve bütün dünyaya
Bütün kainata <laughs> hayırlı olsun.
hayırlı olsun. Sonuçta Fatibo'da arkadaşlar üreyen bütün Türkiye'ye dağılıyor.
Türkiye'nin her yerine çok
Malzemeler yurt dışına da gitti de canlı yurt dışına göndermedik daha. Yumurta gönderdik sadece.
yumurta gönderdik de ben biraz daha yurt içi taraftarıyım ya.
Yok zaten yurt dışını kovalamıyoruz ama hani Türkiye'nin bütün şehirlerine neredeyse bir uğradık yani.
Aslında bizim şey yapmamız lazımdı. Haritadan böyle yazacağız. Bu ile işte şu kişiye gitti. Şu kişiye gitti.
Şöyle bir şey yapalım bu videonun altına.
Çetele.
Buraya kadar izleyenler takipçilerimizden ama buraya kadar çok az insan izleyecektir.
Yani muhabbet kuşu videosu.
Muhtemelen muhabbet kuşu videosu olduğu için. Bizden mesela farklı şehirlerden alışveriş yapanlar, bizi takip edenler şehirlerini yazarlarsa biz de takipçi kitlemizin nerelerde olduğunu görmüş oluruz.
Yani bence bir 60 il falan vardır.
Görelim. Bu videonun altına yazsın arkadaşlar.
Böyle göndermediğim aklıma gelen böyle Şırnak, Kırşehir mesela.
Kırşehir'e ben gönderdim.
Tamam onu gönder. <laughs> Şimdi iki kişiyiz, onun avantajı da var.
Evet, yani birçok şehir var. Yani Van'a tut, Mardin, Nusaybin, ondan sonra Bayburt, Gümüşhane, Erzurum, Balıkesir, Eskişehir, İzmir, Antalya, Manisa, ya Bursa, Mursa zaten İstanbul, onlara devamlı gidiyor.
Erciş'e bugün gönderdik. Zaten bu çevreyi saymıyoruz. Bu
Trabzon, Rize, Artvin.
o grup
Artvin'e kadar civciv gitti. Samsun, Çorum, Çorum'a İsmail hocama gitti.
Artvin'e 20 tane mavici gitti. Artvin'i ben hatırlıyorum.
Yani gitmeyen yer yok. Hani şüphe eden arkadaşlar, hayvan gider mi diye şüphe eden arkadaşlara da şunu da söyleyelim. Yolda başına bir iş gelen hayvanın sorumluluğu bizde. Şu ana kadar bir kere Sultanlar'da yaşadık.
Tabii ki.
Doğru mu? Bir grup Sultan'da 2-3 tane kayıp oldu.
Ya onların da telafisini yapıyoruz.
Civciv'de. Telafisini yaptık zaten, onu demek istiyorum. Hani telafisi bize ait. Hemen IBAN numaranıza ücreti iade ediliyor.
İyi ya. Kuşlar da olduğuna göre dükkanı kapatalım artık.
Artık gidelim. Saat 8 oldu.
8 değil, saat 9 oldu.
9 olmamıştır ya.
Ha, 8 işte. <laughs>
Dükkanı kapatalım.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi de.
Beğenin. Beğenin.
Kanalımıza da abone olsunlar değil mi?
Ağlayacağım şimdi. Lütfen beğenin.
Görüşürüz arkadaşlar.